Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere yatırımlı bir sistemden bahsedeceğim arkadaşlar. Ne demek yatırımlı sistem diye sorarsanız, örnek veriyorum arkadaşlar, bir sisteme veya bir şirkete on dolar değerinde bir yatırım yapıyorsunuz ve bir ay boyunca o sistem, o şirket size bunun yüzde sıfır nokta otuz dolar değerinde size ödeme yapıyor arkadaşlar. İşte bunun adı e, hyip siteleridir arkadaşlar. Bu hyip sistemi budur arkadaşlar. Şimdi sistemi e, hiç bilmeyenler, yani bu şekilde bir sistemi hiç duymayan arkadaşlarımız için böyle bir ufak bir açıklama yaptım arkadaşlar. E, bu açıklamaya neden gerek duydum? Çünkü çoğu insanlar e, bu sistemleri bilmiyor olabilirler veya bu sistemlere karşı e, olabilirler, siz olabilirler arkadaşlar. Ben o yüzden şunu söylüyorum sizlere. Biz bir sisteme yatırım yapmadan önce sistemle alakalı derin bir araştırma yapıyoruz ve sistemi tanıdıktan sonra arkadaşlar sisteme yatırım yapıyoruz. Sistemin gidişatına göre sistem içerisinde kalıyoruz veya kalmıyoruz. Şimdi çoğu sistemden kendi yatırmış olduğunuz tutarı çekme hakkınız var. Ve biz de kendi yatırmış olduğumuz tutarı çekiyoruz ve sistemden ayrılıyoruz. on on beş gün veya yirmi gün için bir sistemde duruyoruz ve buradan paramızı kazanıp yine yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar öncelikle size şunu belirteyim. Bu işlerden kesinlikle ve kesinlikle zengin olamazsınız. Ama bu işlerden çok güzel bir şekilde ek gelir elde edebilirsiniz. Örnek veriyorum, bir işte çalışıyorsunuz. Akşam saat altı veya yedide çıkıyorsunuz o işten. Akşam saat yediden sekizden sonra bu işlerle uğraşıp çok güzel bir şekilde para kazanabilirsiniz. Aylık iki bin üç bin lira para kazanabilirsiniz. Gerçekten bu da size çok güzel bir ek gelir olur. Ee, şimdi ben sistem şekilde anlatmak için, şekilde anlatmak için sisteme önce bir kayıt ol aşamasını anlatıyorum. Kayıt ol aşamasını anlattıktan sonra sistemin detaylarını hemen sizinle, e, paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi ben açıklamalar bölümüne bir link bırakacağım. O linki tıkladığınızda sizi bu şekilde bir sayfa karşılayacak. Şimdi bu sayfada arkadaşlar öncelikle buraya bir kullanıcı adı oluşturacaksınız. Ee, buraya bir parola, buraya bir mail adresi yazacaksınız. Buraya da, e, aynı kredi kartlarının, e, şifre oluşturması gibi bir şifre oluşturacaksınız. Bu iki bölüme. Bunları oluşturduktan sonra, e, sonraki adım diyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Şimdi kayıt olduktan sonra sizi bu şekilde bir, e, sayfa karşılıyor. Şimdi bu sayfada ne var?
Bakın sistemin öncelikle e, adından da olduğu gibi BitATM. BitATM nedir arkadaşlar? BitATM bir yatırım şirketi. Siz onlara videonun başında da söylediğim gibi siz oraya bir miktar yatırım yapıyorsunuz. Onlar sizin yatırmış olduğunuz tutarları e, farklı gayrimenkul alım satımları veya bitcoin madenciliği gibi madenciliklerde kullanıp sizlere e, ödeme yapıyorlar. Örnek veriyorum, siz insanlara on dolarlık bir ödeme yaptınız. Onlar bir e, bitcoin mining sistemi alıyorlar. Yani bitcoin madenciliği yapan bir sistem alıyorlar. Onun yapmış olduğu sistemden size ödeme yapıyorlar. Örnek veriyorum, bir bitcoin e, Antminer'ı üç yıl boyunca kazım yapabilir. E, bir bitcoin alt mining'in e, ücreti yüz dolarsa eğer yüz dolara aldıkları bir sistemden size e, iki yüz dolar kar ettirirler. Yani siz bu sistemden yüz dolar kar etmiş olursunuz. Aynı şekilde firmayı da yüz dolar kar ettirmiş olursunuz arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, bir Antminer iki yıl boyunca kazım yapıyorsa ve fiyatı yüz dolarsa yüz dolarını size, yüz dolarını da firmaya kazandı, kazım yaparak kazandırabilir arkadaşlar. Öncelikle bunu size söylemiş olayım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar sistem zaten aynı bir A T M'ye benziyor. Yani arayüzü aynen o şekilde. Öncelikle depozit yatırım bölümünü sizlere bir e, göstermek isterim. Şimdi depozit yap bölümünde yatırımlı yatırım yapabileceğiniz çok fazla bir seçenek yok arkadaşlar. Sadece e, bir saniye arkadaşlar, beni sistemden atmış. Hemen yeniden bir kayıt oluşturayım. Kusura bakmayın. Zaten her şeyim kayıtlıydı. Hesaba giriş yap diyorum ve direkt otomatikmen hesabıma giriş yapıyorum. Evet, uzun süre çünkü açık kaldığı için hemen depozit yatırım, yatırım bölümüne giriyorum. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bakın burada yatırım yapacağımız araçlar var. Bunlar Perfect Money, Payeer, Bitcoin, Litecoin ve Ethereum arkadaşlar. Öncelikle biz Payeer'i seçeceğiz. Şimdi ben inanıyorum ki hepinizde bir Payeer cüzdan adresi vardır. Şimdi buraya on dolarlık bölüme tıklıyoruz arkadaşlar ve hemen sistem bize ne tür bir kazanç sağlayacağını söylüyor. Bakın arkadaşlar, özellikle şunu sakın sakın unutmayın. on dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman sistem sonsuza kadar size e, sıfır nokta otuz dolar ödeyeceğini söylüyor. Bakın gerçekten çok çılgın bir rakam. Düşünsenize ömrünüzün sonuna kadar, yani ömrünüzün sonuna kadar biraz abartılı olacak ama sistemin gittiği zamana kadar, örnek veriyorum biz bunu bir yıl gibi bir süreye eğer dağıtırsak bir yıl boyunca sistem size sıfır nokta otuz dolarlık bir yatırım yapacağını söylüyor arkadaşlar. Gerçekten çok çılgın bir rakam. Ee, gerçekten çok iyi bir rakam arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, yani minimum dolarlar da olsa, on yani minimum yatırım tutarlarında da olsa yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Altını çizerek söylüyorum. Minimum yatırım tutarında bir e, yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir e, gördüğünüz gibi yatırım bölümleri bu şekilde. Mesela Bitcoin veya Ethereum'la yatırım yapacağınızı varsayalım. Buradan o Bitcoin'i seçiyoruz. Buradan on dolarlık bölümü yine seçiyoruz arkadaşlar. Ve e, bizi hemen bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Eğer Q R kodu okutursanız otomatikmen e, Bitcoin cüzdan adresiniz bu adrese şu tutarı göndermiş olacaktır. Onaylamanız durumunda, yani okutup okutmaz hemen göndermez. Yani onaylama durumunuzda hemen gönderir arkadaşlar. O yüzden bu şekilde de bir yatırım yapabilirsiniz sisteme. Ee, şimdi hemen bir e, geri çekilmelerini, ondan sonra sistemin e, arayüzünü, sistemde neler var neler yok bunları da hemen size gösterdikten sonra arkadaşlar e, videoyu sonlandıracağım. Fazla uzun tutmayı düşünmüyorum videoyu. Buradan bir daha geri diyelim. <clears throat> Yani geri çekilme bölümünü size göstereceğim arkadaşlar. Yani geri çekilme bölümü dediğim para çekme bölümü. Evet, para çekme bölümüne de eğer inşallah gelebilirsek. Evet, para çekme bölümü. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi öncelikle buraya bir cüzdan adresi kaydetmeniz lazım. Cüzdan adresini nasıl kaydedeceğiz? Hemen onu da size göstereyim. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Evet, ayarlar bölümüne girdikten sonra arkadaşlar burada cüzdan seçeneğini tıklayacağız. Tabi açılırsa, internetim biraz yavaşladı. Evet. Evet, buradan cüzdan bölümünü seçtik zaten. Şimdi burada mükemmel para dediği Perfect Money. Burada mükellef dediği Payeer, Bitcoin, Litecoin ve Ethereum. Siz hangi sistemle yatırım yap diyorsanız o sisteme çekmeniz lazım. O yüzden Payeer'le yatırdıysanız buraya hemen Payeer cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve ayarlara kaydetme bölümünden kaydettikten sonra e, çekiminizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani çekim kısmı gerçekten çok basit. Yani olur da yapamadığınız bir bölüm veya yapamadığınız bir e, sorun olursa zaten kanalımızda da alakalı bana ulaşabileceğiniz linkler var ama ben bu videonun altına da bırakacağım arkadaşlar. Emin olun bana ulaşmanız gerçekten çok basit olacak. Ondan dolayı bana Telegram'dan çok basit veya mail üzerinden de e, çok basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. E, fazla uzun tutmak istemiyorum. Yine video ile alakalı eğer bir problem veya bir sorun yaşarsanız lütfen bana ulaşın arkadaşlar. Ee, sağlıklı günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun.